Selamun aleyküm. Herkese merhaba. Ava geldik. Yemli yapıyoruz şu an. Canlı için balığımızı yakaladık. Yiyecek balık da yakalıyoruz biraz. Birazdan meramıza gideceğiz. Canlılarımızı indireceğiz. Şu an aşağıda ufaklar bizle oyun oynuyor. Karanlıkta geldik. Şimdi açıyoruz videoyu. Bakalım. Rast gelsin. Güzel gargurlar yakaladık.
Rast gelsin hadi.
Rast gelsin böyle. Hoppa. Bakın aşağıdakileri göster badim, göster. Yaklaş kameraya.
Kurşundan küçük.
<laughs> Şundan küçük. Onu bir öp de bir geri gönder ya. Onu hiç ziyan etmeyelim. O büyüsün o. Aşağıda gerçekten öyle balık var şu an. Roket gibi gitti vallahi. Vadim ufak da olsa bir şey geliyor dedi. Bakalım ne kadar ufak. <laughs> La biz seni az önce göndermedik mi? Kardeşin miydi o?
Ne ara indin de geri geldin ya?
Vallahi. Aman.
Sana geldi bak.
Yok, bana gelemedi, aramıza düştü. Evet, saldık. Gitti. Git oğlum, çağır çağır. Dişi gidik neneni çağır. Dedeni çağır. Dağların arkasından güneş ne güzel gözüküyor değil mi?
Aynen. Az önce biraz daha güzeldi.
Az önce bir tık daha kızıldı, daha tatlıydı. Şu an yükseliyor güneş. Bakıyorum efendim.
Bir güzelce takıyorum kancama.
<laughs> Sonra küçük balıklar tepikliyor. <laughs>
Balık işleri nanay.
O değildi arkadaşlar. Geçen Badim'le bir ava çıktık. Yani bu avdan bir önceki av. Şöyle bir talihsizlik oldu. Ben kameranın içini boşaltmamıştım. Yani boşaltmamışım daha doğrusu. Ben onu boşalttım diye hatırlıyordum. Çok güzel bir av yaptık. Canlı.
Onun fotoğraflarını koyarsın buraya.
Lagos aldık. Aynen, fotoğraflar buraya konur. Lagos aldık canlıda. Ama <laughs> videosu yok. Ne yazık ki videosu yok yani. O avdan video kesitleri var. Kamera dolana kadar. Ama Lagos'un videosu yok. Üzücü. <laughs> Ve üstüne yani öyle bir şey ki o gün çatal aldık, levrek aldık. Hiçbirinin videosu yok. Bereketli bir gündü. Yemli'de de öyle baboşları tuttuk ki. Yani bayağı maşallah bereketli bir gündü ama videosu yok. Yapacak bir şey yok. Onu izletemedik.
Bugünkü de olur.
İnşallah bugün daha güzelleri olur da onları izlersiniz. Biz avdayız.
Kendi kendine yakaladı.
Kendi kendine mi yakaladı? <laughs> Çektim yani.
Vuruş çekmiş midir?
Yüksek ihtimalle çekmiştir. Ne geliyor bakalım.
Heh.
Gargur. Yenur.
Omega 5.
Omega 5 doğru. <laughs> Badim güzel dedi. Haydi bakalım. Ne geliyor?
Sanki çupiş.
Yok ya, taklit yapıyordur. Ne o?
İki gargur.
İki gargur ama löppe gargur maşallah.
Kapı atası geldi.
Var mı onun familyadan? Aşağıda. Üstümüze geliyor bak. Vadim şuna bir ışık at. Vadim. Heh, gördü tamam. Görmedi sanki. Gördü mü? Aynı familyadan istedik. Sen bebeksin ya. Hah. Canlı kutumuzda yeterince var. Salalım. Denizin klasiğidir. Her geçen selamını verir de geçer. <laughs> Düşerken aldı lan. Güzel ama.
Çupiş.
Anam! Anam! Anam bebek!
Melek.
Öpmelik vallahi öpmelik. Anam gözümün çırası. Balım. Oy. Oy. Oh, öpücüğünü koydum.
Onun kuyruğuna
Kuyruğuna ne olmuş lan? Bir şey saldırmış. Oy.
dikkat et yavrum. Yerler.
Dikkat et vallahi yerler seni bak. Biz yemeyeceğiz. Kendini yedirtme aşağıda hadi. Git bakalım. Ne güzel gittin be. Roket. Evet. Canlıyı indirdik. Ve nasiplerimizi bekliyoruz. Vadim rast gelsin. Vadim'in oltası burada. Benim oltam burada. Haydi rast gelsin bize. İnşallah devi alırız. Devler alırız. Nasibimizde varsa olur inşallah. Heyecanı çok tatlı, bambaşka. Haydi bize rast gelsin. Size iyi seyirler. İnşallah güzel bir seyirle devam ederiz. Ey yavrum be. Bu daha başlangıç ama bu bebeği ne yapacağız Vadim?
Öpüp suya salacağız hadi.
Öpüp suya salacağız. Ey yavrum ey yavrum.
Nasıl sallıyor? Bu arada canlımız gargur. Ve daha yeni indirdik. Maşallah diyoruz.
İndirir indirmez. Maşallah.
Hemen şu an inşallah.
Devamı gelir inşallah.
Kamera kafamda değildi. O yüzden hadi. Oradan güneşe doğru oldu. Şöyle çekmem lazım. <laughs> İnşallah güzel bir görüntü alırız. Ama balığı çekme anımızı video alamadık. Yetişemedik. Senin yeşil gözlerine kurban olayım. Harika ötesi. Ver bakayım. Şöyle bak. Evet. Şuna bir bakar mısınız? Şuna bir bakın. Şöyle badimle birlikte bak. <laughs> Bebek. Hadi bakalım.
Büyüklerini çağır.
Git. Dişi en gedik dedeni al gel, tamam mı? Hadi. Haydi roket gibi gitti vallahi. Şimdi senin oltaya biniyormuş. <laughs> Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Devam ediyoruz. Böyle bir sistemimiz var bu arada. Hani canlıyı nasıl yaşatıyoruz, nasıl yaşatıyoruz? Tamamen doğaçlama, kendi usulümüz.
Doğaçlama.
Şöyle bir kovamız var. Her tarafı delikli, içi canlı dolu. Suya atıyoruz. Onlar orada rahat bir şekilde, güzel bir şekilde yaşıyorlar.
Motor şu an devreye giriyor.
Ve hani biz avdan çıkana kadar canlı kalıyorlar. Ölmüyorlar yani. Bizle beraber geziyorlar da. <laughs>
Orada geziyoruz.
Orada gezdiği halde hiçbir sıkıntı olmuyor. Benim sistemimde tek kanca var. Sasame'nin bir iğnesi var. Badim'de Circle arkası üçlü sistemi var. İki türlü de biz buradan verim aldık. Yani iki türlü de balık yakaladık. Çelik telle de yakaladık. Aynen. Ama şu an florokarbon misina var. Bende 0.40 var. Badim de 0.40'la girmiş. Yani 50 de var, 60 da var. Ya bazen risk almamak için öyle şeyler yapıyoruz ama avcılığı düşürmemek için mümkün olduğunca ince kullanmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. İnşallah daha büyüğünü de izletiriz. Hadi bakalım.
Rast gelsin abi.
Rast gelsin badim hadi. Bir tane balığımızı saldık. Gördünüz. Oltalarımız hala suda. Canlılar aşağıda yüzüyorlar. Deniz biraz şipirli, sallıyor.
Güneşimiz doğdu.
Güneşimiz doğdu. Aynen.
Karnımız acıktı.
Karnımız acıktı. Vadim.
Afiyet olsun hadi.
Afiyet olsun. Çayımız. Bir de anne eli poğaçamız var. Bisküvimiz var. Biz bunu gömüyoruz. Karnımızı doyurup tekrardan beklemeye devam. Afiyet bal şeker olsun Vadim.
Şu güzelliği de size şöyle göstereyim. Harika ötesi ya. Muhteşem. Biz kahvaltımızı yapalım. Size iyi seyirler. Canlılar suda. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. Ben bir yandan da böyle spin oltasına yemli takımını taktım. Eğleniyorum biraz. Küçük balıklarla keyif alıyorum. Yani yemli yapıyorum yani bir nevi. Keyifli oluyor benim için. Spinle çekmesi keyifli oluyor böyle. Titrete titrete geliyor ya. O eğlenceli. Videoyu açmamıştım. Bayağı balık yakaladım o esnada. Mercan olsun, gargor olsun, çupra olsun. Bir sürü yavru çupra geldi. Onların hepsini geri saldık tabii ki denize. Gözlerimizin çırası onlar bizim. Şimdi de bekliyoruz. Kamerayı açayım dedim. En azından tuttuğum balıkları da sizlere göstereyim dedim. Mesela canlı canlı aldık bir tane şu an. Kamışın ucu gözüküyordur inşallah kameradan. Tam şapkaya yeni aparat olduğu için ayarlayamıyorum şeyi. Güzel bir gargur. Açıyı tam ayarlayamıyorum. Önceden göğüs kamerasıyla çekiyordum. Maşallah güzel. Aldık. Minik boy. Bunu önümüzde hemen bakın kuşlarımız bekliyor. Onları atalım da bir karınları doysun. Bağırıyorlar sabahtan beri. <laughs> Biraz da yemliyor. Biraz onlar için yaptım. Besliyorum. Şimdi bu bebeği de onlara verelim. Yesinler. Balığı elimden düşürdüm. Orada kuş da ona doğru yüzüyor. Gördü. Yiyecek onu şimdi. Hop. Afiyet olsun diyeceğiz şimdi. Ve dedik. <laughs> Yarasın. Şifa olsun. Hadi afiyet olsun. Allah bismillah. Evet. Hadi. Hadi.
Aha, bir şey kovalıyor.
Evet.
Aldım. Aldım.
Bravo.
Ha? Çok hızlı.
Yazılı mı?
Bilmiyorum. Jige dön, jige dön, jige dön, jige dön. Kesin kat alıyorum. Çok kalabalık.
Ne bunlar?
Jige dön, jige dön.
Dur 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 dur.
Çapraz.
Ve kepçe lazım.
Dur tamam. Alacağım şimdi. Hop. Ben de balık aldım. Gel şöyle.
Kepçe korkak mı?
Ha?
Arkasına mı?
Dikkat et.
Göremiyorum.
Hoppa. Ama bu kepçe böyle olmaz. Video kayıtta mı?
Bilmiyorum.
Kayıtta. Çok güzel.
Gelmiyor.
<laughs> Dur. Gel buraya. Gel. Az önce ben de almıştım, bıraktı. Hadi badim hemen devam. Bebeği göster. Hey yavrum benim maşallah. Sürüsü var aşağıda. Hızlı bir şekilde devam.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Sırtıda bir tane balık aldım. Hop. Hani? Renklerini beğendiğimiz balık. Sen miydin o güzel aksiyonu veren? Evet. Haydi denize bakalım. Roket.
Rastgele böyle.
Haydi rastgele badim.
Tamam.
Güzel. Badim aldı. Ne geliyor? <clears throat> Hani? Haydi bakalım. Gitti. Aldı. Büyük tut. Yok lan büyük değilmiş. Bacağımda diye öyle hissettim. Oha. Ne bu?
Hani.
Lagos'la. Lan senin ben büyüğünü sabahtan beri arıyorum. Hadi bakalım. Büyü de gel. Roket gibi indi bak taşa. Taşa nasıl yatıyor bak üstüne bak. Bak Vadim gözüküyor bak. Gördün mü?
Göremedim.
Bak aşağıda bak. Bak taşın üstünde. Çok fazla benzediği için gördün mü? Badim sırtı da aldı. Ne geliyor Badim?
Bak mı?
Lagos. Ha?
Lagos.
Lagos, lagos. Minik bir lagos.
Kendi kadar sahteye atla.
Kendi kadar sahteye atladı. Aynen ya, gerçekten. Maşallah. Bana da vuruş oldu. Aynı yerde almadı. Sonra badime hamle yaptı. Onu aldı. Ama bebek. Haydi denize. Roket gibi indi. Bakın bakın. Bebeğe bakın. Hop, nasıl dibe basıyor bakın. Hop. Hemen dibe, hemen dibe. Bas bakayım dibe. Hop. Hemen dibe. Bir daha bas. Badimle balık aldı. Bıraktı mı? Yok, geliyor. O ne?
Hani?
He?
Hani?
Hani mi?
Ne? Yok.
Aa, o ne öyle?
Oo.
Hı-hı. Haniymiş. Badim'den bir tane hani geldi. Bende bir tane lagos var. Dur şimdi dolaştıracağım. <laughs> Eğlence sonra. Hemen şu bebekleri salalım. Şapkamızı takalım. Hoppa. Gel bakalım. Güzellik. Karidesle yakaladım.
Attım.
Badim de saldı güzelce. Karides desenli ufak bir dalarlıyla yakaladı. Bu güzellik büyüsün. <laughs> O badimden bir hani daha geldi. Elimi yıkıyordum balığı saldıktan sonra.